Merhaba, ben Ceren Aykanat. bin dokuz yüz doksan dört Manisa doğumluyum. Hayatımın önemli bir bölümünü Karşıyaka'da geçirdim. Karşıyaka'da büyüdüm, halen orada yaşıyorum. Ege Üniversitesi İngilizce İktisat bölümünden mezunum. Ardından Katip Çelebi Üniversitesi'nde pazarlama ve marka yönetimi alanında yüksek lisansımı tamamladım. Bir buçuk yıldır Vatim'le, Va Gayrimenkul'le birlikte çalışıyorum. Daha önceleri özel bir firmada altı yıl boyunca mağaza yöneticiliği görevinde bulunmuştum. Daha sonra Volkan Bey'le bir arkadaşlığımız vardı ve böyle radikal bir karar verdim. Hayatımın altını üstüne getirip kendi işimle, kendi sevdiğim yerde, kendi sevdiğim takımla olmanın bir buçuk yıllık keyfini yaşıyorum. Hizmet verdiğimiz, satacağımıza inandığımız, hizmet kalitemizi düşürmeyeceğimiz her yere, her bölgeye bakıyorum aslında, yetişiyorum. Çok da keyifli, çok da güzel süreçler. Bu şekilde.